Çocukluk. Bakın bu çocukluk şiiri nasıl yazmışım. Benim bu kitap gibi beş cilt daha bekliyor. Hazır kıtada bekliyor. Sponsor arıyorum baskı için. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikle abone olursunuz. Her YouTube'a videoyu yüklerken YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bilginiz olsun. Çocukluk. Çocukluk yaşamadım ki. Çocukluk yaşamadım ki. İçimi yakar özlemi. Sevda gönül yakar beni. Kıtayı bir daha alayım. Çocukluk yaşamadım ki. İçimi yakar özlemi. Sevda gönül yakar beni. Çocukluk özlem yakıyor. Ben dertleri serpiyorum. Çileleri ekiyorum. Acıları biçiyorum. Çocukluk özlem bitmiyor. Bitmiyor. Bu kıta biraz hoşuma gitti. Bir daha alacağım. Ben dertleri serpiyorum. Çileleri ekiyorum. Acıları biçiyorum. Çocukluk, özlem bitmiyor. Hele bakın, bağrım yanık. Suçum sevmek, durum sanık. Suçum sevmek, durum sanık. Sevda gönül, aşklar tanık. Özlem ile yanıyorum. Kuşlar gibi yuvasızım. Orada burada geziyorum. Bir dostum yok ki dertleşeyim, dertleşeyim. Allah'tan başka dostum yok. Allah'tan başka dostum yok. Dertlerim sıralı dağdır. Ben sevdim, sevenim yoktur. Başıma gülenler çoktur. Başıma gülenler çoktur. Özledimdir Cemal Gökçe. 12. ayın 18, 2017'de yazdım.